Merhaba arkadaşlar. Yarın sabah e, yola çıkacağız. Çıkacağım. Tatile gidiyorum. İki ay boyunca yokum. Üç valizle gidiyorum. Tahminleri alayım yorumlar kısmına lütfen. Videonun sonunda söyleyeceğim. Ya da videonun ortaları gibi de olabilir. Sürpriz. Saatlerimiz beş otuz beş. Gidiyoruz. Günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz beş otuz sekiz. Ben hazırlandım yola çıkmak için. Türkiye'ye gidiyorum. İki ay yokum. İki ay boyunca Türkiye'de olacağım. Ee, videoları oradan çekip atacağım size. Havaalanında görüşürüz. Evet. Valizler hazır. Bu şekilde yerleştirdik. Evet, biz şimdi ihtiyaç molası vereceğiz. Biraz duracağız, kahve alacağız. Ondan sonra tuvalete falan gideceğiz. <laughs> Sonra yola devam. Ne kadar kaldı? üç saat falan herhalde değil mi? iki saat yol geldik. Öyle.
Anladın?
It's literally a rest stop.
How are you minnoş? Merhaba. Hey. Çok küçük bu on bir, on bir haftalık mıydı?
Hı hı.
on bir haftalık. Shih Tzu bir de Pomeranian birleşimi.
Pomeranian.
All right, he's right there, so I'm gonna go run and get him.
Sincap'a da benziyor değil mi?
Yeah, I wanna go inside or whatever.
<laughs>
Yeah, I can.
Yeah, he's thirsty.
All right, I'll be right back.
Okay. No, we looked at some on the uh website.
You fit in the car. We have the truck.
Yeah, there's nothing in the back.
Truck back and forth with the luggage.
Böyle değişik bir yere geldik. Alışveriş yeri burası. Restoranların olduğu bir yer. Değişik. Bakalım. Burada yemek yiyeceğiz. Anlarım.
Bundan tut da radyo kanalı bile var.
Aa. Hmm.
Saigon Whisper
Vietnam, Vietnam'a gelmiş gibi hissettim kendimi şu an. <laughs>
İşçisinler,
Hepsi Vietnam'a. Biz şuradaki restorana geldik sanıyorum. Evet, şu an. Şurada da ramen yapıyorlar.
Right, right, right next to IKEA.
Uuu, bir de rüzgar çıktı, inanılır gibi değil. Uçuyoruz şu an. Elevator. Tavanı çek. Wow. Evet, biz bir Çin restoranına geldik. Şu şekilde. Büfe burası. Buffet.
Uh, give me a second. I take the table for you. I will take the table for you.
Okay.
Yeah, give me a second.
Thank you. Oh, it's five with the baby.
Yeah, this is good. Right?
Niye?
Benim de duvar. Yani. Böyle yerden değil, daha Onlar çok çalışıyorlar senin. Şimdi Türkiye'deyim, Zara'dayım. Türkiye'ye gelmişken Zara'ya da girmemek olmaz tabii ki. Dedim ki bir gezeyim. Yani basic'ler yüz yirmi dokuz dolar. Bunu beğenmedim. Ben sadece kendime basic düz bir şey bakıyorum. Ama fitilli değil, normal. Öyle yani. Böyle fitilli bakmıyorum. Düz. Daha düz. Basic. Yarım kol. İstanbul'da Bershka'yım. Bershka'dayım. Bakın ne var burada. New Orleans, Louisiana. Benim memleket. <laughs> Benim memleket. Yani sen Amerika'da Louisiana'dan gel, Bershka'da Louisiana tişörtü gör. Enteresan. Yani New York'a alışkınız da New Orleans'ı ilk defa görüyorum. Long Beach. Nişantaşı'ndan çıktım, Beşiktaş'a doğru yürüyorum. Hava çok güzel. Yürümek istedim çünkü ben buraları çok özlüyorum. Benim için o kadar güzel bir şey ki. Yere doğru ineceğim. Belki orada bir şeyler içerim diye düşünüyorum. Orada bir mola veririm. Öyle devam ederim. İstanbul'u seviyorum. Trafiğini bile <laughs> seviyorum. Parkın oradan geçiyorum şu anda. Dışarıdan tabii ki. İçeriden değil. Amca kuşları besliyor. Bakar mısınız kuşların tatlılığına? O ekmek attı onlara, hepsini yiyor. Su da veriyorlar. Çok güzel ya. Bakın. Ekmek getirmişler, su getirmişler. Harika insanlarsınız. Binanın güzelliği.
Akretlere doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben İstanbul'a geldim. <laughs> Yani Türkiye'ye. Sonrasında yani valizleri eve attık. Çok yorgundum. Akşam geç indim. Çünkü geç indi uçak çünkü normal yani. beş gibi falan indi. Tabii havaalanından eve geçmemiz falan bayağı uzun sürdü. Yorgunduk. Hemen yattım zaten. Sabah kahvaltı. Yani günlerimiz güzel geçiyor. Her anı çekmeye çalışacağım ama bilmiyorum. Burada kamera açamıyorum ben pek. Alışamadım. Evet, Akretlere geldim. Çok güzel. Belki burada durup bir şeyler içebilirim. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Hava çok güzel. Yanıyor şu an her yer. Bir taraftan hem yürümek hem konuşmak çok zor. Evet, Beşiktaş'tayım, sahilde.
Thank you. Спасибо. Thank you. Extra.
Meyve ve çay aldım. Şöyle çizgili bir hırka var. Bence güzel. Fiyatı da şu şekilde. Burası Mango bu arada. Böyle bir çanta var. Keten pantolon fıstık yeşili. Oş'a geldim bu arada.
Onların aynısını paketli hali.
Şu bikiniye bayıldım. Pantolon çok güzelmiş. Şortu var şöyle.
Mesela dikişe denk geldiği için gözüküyor, herhangi bir şey yapmaz.
Böyle Anneler Günü'nün indirimi var English Home'da. Bu kokusunu beğendim. Şurada. Bir de şu güzel gibi. Galiba en çok da bunlarda indirim var bu arada. Şunu beğendim. Velvet Mimosa.
Bu da bayağı güzel bir kokuymuş bu arada. Mediterranean şu. Red Blender. Çok tatlışlar, böyle kutusu da var, şey de var. Bu baharat da güzelmiş. Fiyatı da şu şekilde. Bir de şu dörtlü çok güzelmiş. Şöyle deri sapları var. Bunun fiyatı da şu şekilde. Bir de şu renkleri var. Siyah da çok güzel görünüyor. Selam arkadaşlar. Ee, karşınızdayım tekrardan. Dedim ki birkaç tane kargom var. Onları neden birlikte açmayalım? Ee, English Home'dan aldığım şeyleri de sizinle paylaşayım. Onu da siz, onları da size göstereyim istedim. Ee, videonun da kapanışını yaparız artık. Ee, çünkü bayağı uzun bir video oldu. Biraz da karışık oldu. Ne çıktı bilmiyorum. Ee, elimden geldiğince kamerayı açmaya çalıştım. Bayağı uzun bir <laughs> şey video oldu diye tahmin ediyorum. Neyse, kargoları açmakla başlayabiliriz. Şu ilk, ilk bu büyükle başlayalım istiyorum. Şöyle açabilirsem bir tanesi yere düştü şu anda. Evet, şu şekilde. Yani krem almıştık bunu. Yüz temizleme kremi. Bakalım o mu geldi? Tahmin ettiğim gibi Body Shop'tan yani bir alanı bir bedava kampanyası vardı. Ee, biz de şöyle açalım. Bakalım. Evet. Temizleme kremi. Bu yüzünüzü temizliyorsunuz. Şu şekilde. Bir tane alana bir tane bedavaydı. Şu şekilde bir kardeşim biri benim. Bakalım deneyeceğiz ilk. Bir de diğer küçüğünü açalım.
Ne olduğunu hatırlamıyorum. Bir de çok fazla şey alamıyorum valiz ağırlığından dolayı. Bu nedir ya? <laughs> Piercing almıştım kulağıma, kulağım için. Piercingin yanında hediye olarak şeker göndermişler. <laughs> Teşekkür ediyorum kendilerine. Bir de yanında şöyle küçük bir şeker göndermişler. Teşekkür ediyorum kendilerine. Gerçekten çok teşekkürler. Şöyle bir şey almıştım. Şöyle bir piercing. Şöyle küçük yıldız şeklinde. Evet. Şimdi üçüncü kargomuzu. Dediğim gibi çok bir şey almadım. Yani gerçi daha yeni geldim. Bakalım zaman ne gösterir. Almak istediğim şeyler de var açıkçası. Hmm, bir de şöyle şuradan bir e, altın e, bizim ufaklığa isim yazdırmıştık şu şekilde. Şöyle bir şey, isim yazdırdık ufaklığa nazar değmesin diye. Şuradan. Çok güzel geldi. Çok beğendim. Çok güzel yazmışlar Reagan'ı. Evet, son bir kargomuz var. Onu da açalım istiyorum. Başka bir şey yok. Bunu tahmin ediyorum. Bu benim yüzüğüm. Altın bir yüzük sipariş vermiştim. Altın aslında değeri yüksek değil. Yani ayarı düşük ayarlı altın. E, fiyatları da bayağı uygundu. Altın yüzük tercih etmemin sebebi elimi falan yıkarken sürekli yüzüklerimi çıkarmak istemiyorum. Çünkü kaybediyorum. O yüzden sürekli parmağımda kalsınlar istiyorum. Diğerleri de bir şekilde kararıyorlar. Her aldığım yüzüğü atmak zorunda kaldım. O yüzden de ben böyle küçük küçük böyle altın yüzükleri, genelde altın tercih ediyorum yüzüklerde. Altın tercih ediyorum yüzüklerde. Dediğim gibi sürekli çıkarmak zorunda kalmak, kalmayayım diye. Bu şekilde. Çok güzel, bayıldım. Biraz küçük söylemişim tabii, bizim oranın numaralarıyla buradakilerin numaraları kesinlikle birbirine uymuyor. O yüzden bunu bugün de Cevahir'e alışverişe gittim. English Home'a girdim. Anneler Günü nedeniyle indirim vardı. Oradan aldıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. İşte şu şekilde fincan aldım. Fiyatını da göstereyim şöyle. Tabii bu fiyat üzerinden biz bir de yüzde yirmi indirimi var. Vardı. Bana yüz altmış dokuza falan geldi. iki yüz on dokuz doksan dokuz aslında fiyatı. yüz altmış dokuz T L'ye falan geldi.
Ben böyle krem rengini tercih ettim. Bana göre güzel. Bilmiyorum. Bir, bir, <laughs> bunun siyahı da var. Ee, siyahıyla beyaz arasında kaldım ben ama siyah mat olsaydı çok daha güzel olurdu. Siyah biraz parlak. Ben de parlak çok sevmiyorum dışını. Bu daha mat. Kalın değil, ince değil. Bence gayet ideal. Farklı. Yani hep aynı klasiklerin dışında farklı bir şey. Fincan ben beğendim. Bunu götüreceğim Amerika'ya. Bir de şöyle bir koku aldım. Ee, bunu şu anda hatırlamıyorum kaça geldiğini ama fişi bulabilirsem aşağıya yazarım. Bu da şöyle. Koku. Bir de şu, şunu aldım. Bu da White Flower diye geçiyor. Şu şekilde. White Flower. Kokularını beğendim. Güzel. Ben güzel koku seviyorum. Yani e, kırmızı çizgim denebilir. Yani evde güzel olacak koku. Her yerde mum, her yerde böyle bu tarz kokuları seviyorum. Amerika'dakiler daha çok meyve, çiçek ağırlıklı. Ben daha çok çiçek, meyve kokuları değil de daha çok böyle spa kokularını, böyle değişik bergamot, o tarz kokuları, sandal ağacı kokularını falan daha çok seviyorum. Amerika'dakiler çok ağır oluyor. Ve dediğim gibi genelde meyve, e, deterjan kokularına yakın kokular oluyor. Koku seviyorum. Deterjan bölümünde harcadığım zaman size anlatamam. Özellikle yumuşatıcı bölümünde. Burcum Başak herhalde ondan kaynaklı. Neyse, benim aldıklarım bu kadardı. Dediğim gibi indirim vardı. yüzde yirmi indirim varmış bunlarda bu arada.
Evet.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa çok sevinirim. Ee, like demeyi de unutmazsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda Türkiye'den olacak. Çünkü iki ay buradayım. İki ayın sonunda dönüyorum yine. Tabii çok üzücü. Umuyorum hızlı bir şekilde geçmez iki ay. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.